Şimdi bu kar temizliği tabii büyük bir kardır. Yani bu çok kar yağdı şehir ilimize. E bundan dolayı da önce yolları açtık. Biz yollar açıldıktan sonra aralarda olan kar temizliğinde sürekli bu üç gündür altı tane kamyon, işte iki tane de iş makinesi bunları doldurup taşıyorlar. Bunlar e, yani kar çok bir kardır. Onun için Tuşba Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz. Sanayinin karlarının yüzde yetmişi bitti şu anda temizlik işi. Diğer şeyler de zamanla biter. Herhalde yarın akşama kadar tüm karları temizlemiş oluruz. Bu arada Tuşba Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Çalışan bu ekibi arkadaşlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yani sabah sekiz, akşam beş, altı veya yedi sıralarına kadar çalışıyorlar bu arkadaşlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Basınına teşekkür ediyoruz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.